Ve hukukun nasıl düşman ceza hukuku şeklinde muhalefeti baskı altına almak için kullanıldığının çok somut bir örneğini burada birlikte yaşadık. Beş ay beni tek kişilik bir hücrede tuttular. Beş ay. Hiçbir suçunuz yok. Suçunuz olmadığına dair yüzlerce kanıt var. Suçunuz olduğuna dair bir tek kanıt yok. Ama beş ay sizi tek başınıza fiziksel güç kullanarak hapsedebiliyorlar. Hiçbirimizin anayasal ve yasal hakları güvence altında değil. Tekrar ediyorum, hiçbirimizin anayasal ve yasal haklarımız güvence altında değil. Tekrar herkesin bu ülkede eşit vatandaş olduğu, farklı hukukun uygulanmadığı bir Türkiye'nin inşa edilmesi gerekiyor.